Kötü mü sizce zeki etiketi? Bir alanda çocuğu zeki diye etiketlersen aslında çocuğun diğer alanlarda gelişimine ket vurursun. Zeki olduğu alanda da gelişimine ket vurursun. Bir grup çocuk bir teste tabi tutulmuş ve o testin sonucunda çocuklar pekiştirilmiş. Bir gruba denmiş ki siz çok zekisiniz. Çok zeki olduğunuz için bu yüksek puanları aldınız. Diğer grubu da denmiş ki siz çok çalışkansınız. Çalışkan olduğunuz için çabanızın sonucunu aldınız denmiş. Sonra bu çocuklar bir süre sonra yine aynı başarı testine tabi tutulmuşlar. Ne olmuş biliyor musunuz? Zeki diye etiketlenen kişilerin başarı puanları düşerken çabası takdir edilenlerin puanları düşmediği gibi yükselmiş. Neden? Zeka benim bir etiketim olmamalı. Sadece zeki olarak bir işi başaramam. Neye ihtiyacım var? Benim çabaya ihtiyacım var. Zekama değil, çabama güvenmeliyim. Ve bu konuda da ne yapmalıyım? Çocuklarımı güdülemeliyim. Onları zeki, başarılı diye etiketlemek yerine bu konuda çok çaba sarf ettim. Seni çok takdir ediyorum. Bravo demeliyim.